Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkur fil kitabi İsmail. İnnehu kâne sâdikal va'd ve kâne rasûlen nebiyya. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Meryem suresini incelemeye, anlamaya devam ediyoruz. Bugünkü hutbemizde de Cenab-ı Hak İsmail aleyhisselamı hatırlamamızı, onun hayatını anlamamızı bizlere emrediyor. Malum haliniz geçmiş haftalarımızda birçok peygamberden bahsederek onların hatırlanmasını, onların hayatlarının öğrenilmesini, oradan örneklikler çıkarılmasını istemişti. Bugün de İsmail aleyhisselam'dayız. İsmail aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam'ın oğullarından bir tanesidir. İbrahim aleyhisselam hanımı Sare ile hayatlarını devam ettirirlerken Filistin'e doğru gitmek üzere yola çıkıyorlar. Mısır'da bir müddet mola veriyorlar. Orada bir kısım hadiseler yaşanıyor. Teferruattır diye girmiyoruz, vaktimizin kısalığından dolayı. Orada kendilerine Hacer annemiz cariye olarak, köle olarak hediye ediliyor. Sare annemiz, Hacer annemiz ve İbrahim aleyhisselam Mısır'dan da yola çıkarak Filistin'in El Halil şehrine geliyorlar ve oraya yerleşiyorlar. Sare annemiz, İbrahim aleyhisselamın hanımı, kısır bir hanım, çocuğu olmuyor. Çocuğu olmayınca da o zamanki şeriat üzere cariyelerin efendileriyle birlikte olmaları mümkündür, söz konusudur. Dolayısıyla Hacer annemizle birlikteliklerinden İsmail aleyhisselam dünyaya geliyor. Ama bir müddet sonra hanımlar arasında vardır genelde bu, bir kısım sıkıntılardan dolayı geçimsizlik baş gösteriyor ve İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail'i daha yeni doğmuş ve Hacer annemizi alarak Filistin topraklarından El-Halil şehrinden yola çıkarak şu anda Mekke'nin bulunduğu, Kabe'nin bulunduğu yere geliyor. Orası bir çöl ve bir vadi. Onlar oraya bırakıyor ve geriye dönüyor, Filistin'e doğru yürümeye başlıyor. Arkasından Hacer annemiz, ey İbrahim, bizi bu çölün ortasında kimi bırakıp gidiyorsun? Biz senin ehlin değil miyiz? Eğer bu geriye gidişin Allah'ın emriyle ise, onun emrine yerine getirmek için gidiyorsan sakın arkana dönüp bakma. Yok eğer nefsinden bir hareketle bizi buraya bıraktın gidiyorsan, bizi kimlere emanet ediyorsun bu çölün ortasında? İbrahim Aleyhisselam dönüp arkasına bakmıyor. Hacer annemiz anlıyor ki bu ilahi bir emirdir. Allah'ın bir emridir. Çölün ortasında bir anne ve yeni doğmuş bir yavru, kundaktaki bir yavru yalnız başlarına ne yapacaklarını bilemiyorlar. Açlar, susuzlar, korku var, telaş var. Bir müddet sonra susuzluktan İsmail Aleyhisselam ağlamaya başlıyor. Ona su bulurum ümidiyle Hacer annemiz bulundukları yerin hemen yakınındaki Safa ve Merve isimli iki tepe üzerinde koşmaya başlıyor. Yani biraz yükseliyor. Acaba uzaklarda görünürde bir yeşillik, bir su, bir bilmem bir şey bulabilir miyim? Veya insanlar bulabilir miyim, görebilir miyim? O Safa ile Merve arasında yavrusuna bir şey bulma ümidiyle koşarken bir taraftan da dönüyor, İsmail'e doğru bakıyor. Onun ağlama sesini duydukça hayatta olduğunu anlıyor ve aramasına devam ediyor. Ama bir müddet sonra İsmail'in sesi kesiliyor. İsmail'in sesi kesilince acaba başına bir hal mi geldi diye korkuyla İsmail'e doğru koşunca bir de baksa ki İsmail'in bulunduğu yerden bir su fışkırmış.
Allah'ın lütfuyla Cebrail aleyhisselama vermiş olduğu emirle oradan bir su fışkırıyor. Hacer annemiz korkuyla, sevinçle, telaşla hemen suyun etrafını şöyle kumlarla çevirerek zem zem diyor. Dur, dur, aman kaybolma, madem ki çıktın devam et. Yıllar sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah Hacer annemize rahmet etsin. Eğer o gün zem zem dur dur demeseydi bu su dünyanın her tarafında çıkacaktı. Ve orada su çıkınca Cürhümiler diye bir kabile var. Şöyle uzaktan bakıyorlar ki gökyüzüne bir kuş grubu bir yerlerde uçuyor. Eğer kuşlar havada uçuyorsa onların uçtuğu yerin altında ya su vardır ya leş vardır. Ondan dolayı uçarlar. Gelseler baksalar ki sulak bir yer ve Cürhümiler de suyun olduğu yere yavaş yavaş çadırlarını kurmaya başlıyorlar ve yerleşiyorlar. Ve öylece o bölge yavaş yavaş hayat buluyor, can buluyor ve yeşermeye başlıyor. Bir müddet sonra İsmail aleyhisselam artık çocukluk çağına gelince İbrahim aleyhisselam geliyor. Gördüğü bir rüya var, evladını kurban etmesi lazım. Birinci gün dikkate almıyor. Aynı rüyayı sonra tekrar görüyor, yine dikkate almıyor. Üçüncü gün görünce diyor ki bu rüya haktır ve dikkate alınması lazım. Yavrucak İsmail Aleyhisselam'ı yanına alıyor, gel yavrum seninle gezelim. Tenhaya bir yere götürecek ve Allahu Teala'ya kurban edecek. Şeytan şeytanlığını yapıyor. Hemen İbrahim Aleyhisselam'a diyor ki İbrahim sen ne biçim babasın? Gördüğüm bir rüyadan dolayı evladını kurban mı edeceksin hemen? Rabbim böyle emrediyor. Yapacak bir şey yok. Ve şeytanı orada taşlıyor. İbrahim Aleyhisselam'dan yüz bulamayan şeytan hemen Hacer annemize koşuyor. Ey Hacer, biliyor musun İbrahim İsmail'i nereye götürüyor? Nereye götürüyormuş? Babası canı ne isterse oraya götürür. Güya Rabb'i emretmiş, o yüzden İsmail'i kurban edecekmiş. İsmail'i kesmeye götürüyor. Rabb'i emrettiyse yapabilir, bir sıkıntı yok. O da taşlıyor. Hacer'den de yüz bulamayan şeytan bu sefer İsmail'e geliyor. İsmail, baban sen nereye götürüyor biliyor musun? E nereye götürüyor? Seni güya Allah istemiş, onun için kurban edecekmiş. Eğer öyle istediyse yapacak bir şey yok. Ya ebeti if'al ma tu'mer setecudini inşaallah mines sabirin. Ey babacığım, Allah'ın sana olan emrini yerine getirmekte sakın tereddüt etme. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın diyor.
Bu teslimiyet. Ve nihayet İbrahim Aleyhisselam İsmail'i yatırıyor. Daha önceden hazırladığı bıçağı İsmail'in boynuna vuruyor ama kesmiyor. Bıçakta mı bir şey var? Bıçağı taşa vuruyor, kayaya vuruyor, kayayı ikiye kesiyor ama İsmail'i kesmiyor. İmtihan kazanılmıştır. Cenab-ı Hak o anda gökten bir koç indiriyor ve İsmail'in yerine bu koçu kurban etmesini istiyor. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam da İsmail Aleyhisselam da Hacer annemiz de bu imtihanın kazananı oluyorlar. Ve İsmail Aleyhisselam büyüyor. Orada Cürhimiler kasabasına Cenab-ı Hak onu peygamber olarak gönderiyor. Hacer annemiz annesi Mısır asıllı olduğu için Mısırca, Kıptice konuşuyor. İbrahim Aleyhisselam'ın ana dili İbranice'dir. Ve İsmail Aleyhisselam Fasih Arapçayı orada Cürhümilerden çocukluğundan beri öğreniyor. Ve ondan sonra zaten İsmail Aleyhisselam'ın o kolu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dayanan ve oradan bize gelen koldur. Böylece İsmail Aleyhisselam hayatını Allah'ın bir peygamberi olarak devam ettiriyor. Mücadeleler devam ediyor ve bir zaman geliyor Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'a Nuh tufanında yıkılmış olan Kabe'yi tekrar inşa etmesini istiyor. İsmail Aleyhisselam'la birlikte Kabe'yi tekrar inşa ediyorlar. İnsanları tekrar hac yapmaya davet ediyorlar. Bölge yeşeriyor, çoğalıyor, efendim güzelleşiyor, ticaret kervanları gelip gitmeye başlıyor ve çoğalıyor. Ve İsmail Aleyhisselam hayatını orada devam ettiriyor ve bugün Hicri İsmail diye Kabe'nin efendim kenarında yanında gördüğünüz bölgede de metfundur yatıyor. Aziz kardeşlerim, Allahu Teala'nın insanlar içerisinde en sevdikleri peygamberleridir. Öyle değil mi? Dikkat buyurun, kaç haftadır anlayalım diye birlikte o peygamberlerin hayatlarından misaller, örnekler veriyorum size. İçerisinde bal kaymak yiyip keyfine göre yaşayan bir tanesini duydunuz mu? Hepsi çilenin içerisinde, hepsi işkencenin içerisinde, hepsi mücadelenin içerisinde ve hepsi Allah'ın adını yüce tutmak adına bin bir türlü çileye ve meşakkate giriyorlar.
Sadece imtihanı kazanabilmek, Allah'ı razı edebilmek için. Hadiseye bakınız. Bize kolay gelebilir. Bir baba kendi eliyle evladını Allah emretti diye kesebilecek. Bir anne buna rıza gösterebilecek. Çölün ortasında yalnız kalabilecek. O gün Hacer annemizin çölün ortasında Allah'ın rızası için yalnız kalmaya razı olmuş olması, bugün kıyamet sabahına kadar hac gibi kıymetli bir vazifeyi yerine getirmek üzere oraya giden kardeşlerimizin Safa ile Merve arasında koşmalarının temsilidir. O gün yavrusuna su bulmak için, rahmet için koşuyordu. Bugün Müslümanlar Hacer annelerini tatbik ederek, ondan kopya çekerek Cenab-ı Hakk'ın rahmet suyunu bulmak için Safa ve Merve arasında koşuyorlar. O gün İsmail seve seve başını Cenab-ı Hakk'a teslim ediyordu. Bugün Müslümanlar o temsili yerine getirmek için orada kurban kesiyorlar ve başlarını tıraş ettiriyorlar. Onlar öyle bir örneklik teşekkül ettirmişler ki kıyamet sabahına kadar Cenab-ı Hak hac vazifesi için oraya gelen Müslümanlardan bu vazifeleri tekrar ederek onu hatırlamalarını istiyorlar. Hac vazifesinde Müslümanların büyük cemerat, orta cemerat, küçük cemerat, büyük küçük, orta şeytan diye şeytan taşladıkları yerler işte o gün İbrahim Aleyhisselam'ın, Hacer annemizin ve İsmail Aleyhisselam'ın şeytana boyun eğmerek onu taşladığı yerlerin işaretgahlarıdır. Bu hadiselerden ibret çıkartmak zorundayız. Bu insanların hepsi, onlara inananlar ve inanmayanlar, geldiler, şu dünyada yaşadılar ve bir gün ömürleri tükendi gittiler. Şimdi aklı selim düşünün. Kazanan kim? Kaybeden kim? Kim nereden geldi? Bu dünyada ne yaptı ve nereye gitti? Bizler geldiğimiz şu dünyada hangi yaşantının içerisindeyiz? Kârda mıyız? Zararda mıyız? Ve neticede gideceğimiz yer nere? Hesap bu. Kazananlardan eylesin Cenab-ı Hak. Rabbimiz hakkı hak bilip hakka tabi olan, batılı batıl bilip içtinab eden kullarından eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'an nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.